Bu vesvese kişiye Allah korusun yerleşmeye görsün. Vesvese dediğimiz bu hal yerleşmeye görsün. Kişi de kendisine bir yer tutmaya görsün. Onun her haline sirayet etmeye başlar. Öyle insan biliyoruz ki abdest aldığı yerden, abdest almak için gittiği yerden yarım saate çıkamıyor. Acaba şu azamı yıkadım mı? Buraya su ulaştırdım mı? Bu azamı kaç kere yıkadım? Şunu bundan önce mi yıkadım, sonra mı yıkadım? Böyle vesveseye düşmüş insan çok olur. Adam abdest almaktan veya tuvalette temizliğini yapmaktan namaz kılamaz duruma geliyor neredeyse. Namaza dursa bile aklında hep bu vesvese var. Şöyle mi oldu, böyle mi oldu? O vesvese namazını da onun kuşatıyor. Orada da onu meşgul ediyor. İki mi kıldım, bir mi kıldım, nasıl okudum, öyle mi oldu, böyle mi gitti? Vesveseden başını alamıyor insan, Allah korusun. Dolayısıyla yaptığımız işten emin olarak, attığımız adımdan, yaptığımız işin hükmünden emin olarak yapmamız lazım. Şüphelerden uzak durmak lazım. Şüpheli işlerden, şeylerden uzak durmak lazım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz el halalu beyinun vel haramu beyinun ve ma beynehuma müşebbehatun ev müştebihatun muhtelif lafızlarla gelmiş. Helal belli, haram belli. Bu ikisinin ortasında da şüpheli şeyler var. İnsanların çoğu bundan gafildir buyuruyor Efendimiz. İşte o şüpheli şeyler, Allah korusun, bunlara yaklaşmamak lazım. İnsana bir arız oldu mu, insanı bir etkisi altına almaya başladı mı kurtulmak zor olur. Dolayısıyla bu tür bir hale düşmemek için yaptığımız işin hükmünü, amelin hükmünü net olarak bilmemiz lazım. İlmihal bilgisi deyip de geçmeyin. Son derece önemlidir. Kişiyi garantiye alır o bilgi. Yaptığı işi bilgi bilinç üzerine bina ederek yapıyorsa bir kimse mutmain olur, itminan üzere olur. Yaptığı işten şüphe duymaz, vesvese ona yaklaşamaz.